LAMAİ Night Market'e geldik. Sırf çekmek için yiyebilirim de. İçine şeker koydurmadık. Döner her yerde. Mangallar var, şişler var.
Tavuk mu yesek?
Bugün Lamai Beach'e, Lamai bölgesine gideceğiz. Gün boyu dinlendik. Başka bir otele geçtik. Akşam şimdi gece marketine giderken bir şeyler yemek için Muay Thai okuluna denk geldik. Ya bayağı kalabalık bir grup birbirine vuruyor burada. Şurada da bilgilendirme var. Tek kişilik ders 400 baht. Birebir 1000 bahtmış. Bir haftalık 3100 baht. Başlangıçtan ileri seviyeye kadar dersler var. Ama şu görüntü gayet hepsi heyecanlı. Her turistin başında bir tane Taylandlı hoca var. Mekan güzel. Ahu'yla ben kas zamanında şey diyorduk. Ya şöyle bir ağız tadıyla kavga etsek.
Dövüşelim.
Tabii ya bunu izleriz bir Muay Thai maçını. Bir türlü denk getiremedik. Ya da böyle bir şeye katılabilir miyiz? Değer mi bilmiyorum. Sence?
Ayağım kırık olmasaydı ben isterdim ya.
Değil mi? Böyle bir kavga edip böyle bir stres atmak, değil mi?
Ben istiyorum dövüşmeyi. Aynen.
Ahu şu an çok içten söyledi. Yani kameradan gözüküyor ama çok içten bir şekilde istiyor bunu ama ayağını kırdı.
Vallahi. Evet, çok.
Belki hani Muay Thai hem ayağın hem dizin hem dirseklerin kullandığı bir spor. Belki abi sadece boks şey yaparlar.
Benim ayağım.
Neyse şimdi biz önce karnımızı doyuralım.
Bakalım.
Aç karnımızı.
Daldım ben buraya. <laughs>
Aynen çok keyifli duruyor. Biraz daha çekeyim. Şu abi güzel dövüşüyor. LAMAİ Night Market'e geldik. Buradan birkaç defa geçtik ama buraya bir türlü giremedik. Bu cadde uzun bir cadde. LAMAİ Road diye geçiyor. Şuradan devam ediyor bu tarafa doğru. Uzun bir cadde ve çok güzel restoranları var. Çok uygun mağazaları var. Biz denk getirdik.
Aynen. Bir de aynen.
Bir şeyler aldık, hatta elbise aldık. Ağzından o işin uzmanı. O direkt buradan elbise alalım dedi. Fiyatları da çok iyiydi. Bu Koh Samui'nin de en sevdiğimiz bölgesi LAMAİ bölgesi oldu.
Evet.
Chaweng var bir de buradan biraz daha kalabalık, daha merkezi. Ama burası daha daha güzel, daha tatlı geldi. Chaweng'de havalimanı var, gürültüsü var. Evet.
Hı hı. Şeyi güzel bir de Chaweng'in AVM'si güzel. O yemek yeri var ya.
Evet, evet orada bir Japon yemeği yedik.
Fresh, her şey taze.
10 numaraydı.
Aynen.
Hatta dedik ki ben Japon yemeklerine karşı bir önyargım vardı. Bize göre değil diye düşünüyordum ama bayağı güzelmiş.
Güzelmiş evet.
Yani damak tadımıza uygunmuş. Burada birkaç pizza yedik. Bir falafel yedik Orta Doğu restoranda. Çok güzeldi. Ama bu night market'e bir gelemedik. Şimdi hem zamanımız var, yorgun değiliz. Marketi biraz daha ayrıntılı gezeceğiz. Yani zaten night marketlerde hemen hemen Tayland'ın hepsinde aynı tarzda yemek yapılıyor. Daha bir geniş bir rehber olur diye düşünüyorum. Bizim için de, sizin için de, herkes için de, insanlık için de. O kadar büyük bir şey değil ama en azından böyle kendi maceramızı sizinle paylaşıyoruz. Önce bir shaker'la başlayalım dedik. Hem biraz bizi bastırsın yemek bir şeyler bulana kadar. Hem de hava sıcak burada. Fiyatlar da 50 bahttan başlıyor.
Banana yok herhalde.
Vardır ya. Buradan bir şey alacağız şimdi.
Okey.
Dragon meyvesi istedik. Abla şuradan aldı. Şimdi yapacak.
Şuradan bir 1000 TL cebimize.
Ha, al al. Okay. Ejder meyvesi shaker'ı. İçine şeker koydurmadık.
Bakalım.
Burada şeker koyuyorlar. Özellikle uyarıyor şeker koymasınlar diye. Nasıl ahu?
Ay çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ben de bakayım bir.
Burası daha güzel.
60 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Thank you.
Yeah. Thank you.
Mango sticky rice yiyorlar. Tatlı gibi, tatlı niyetine. Mango ve pilav beraber. Çok da yeniyor. Bir gün deneyelim ama çok merak ediyorum. Hep görüyorum. Bize ters geliyor birazdan. Mango ile pilav ne alaka? Ama belki de güzeldir. Biz bilmiyoruz.
Aynen, herkes yiyor çünkü.
Aynen, aynen. Onu deneyelim bir kere.
Evet.
Bütün night marketlerde de bu canlı müzik olayı var. Daha başlamamış ama bayağı tesisatlı. Good night. Bon appetit. <laughs> Hadi. <laughs> İnsanlar buraya oturmuşlar. Tam böyle bir hafif de bar havası var değil mi? Yemek yiyor insanlar, alışveriş yapıyorlar. Şu gömlekler ne kadar acaba? Bir sorsana. Güzel değil mi?
How much price? 250. Ha, sen güzel.
It's nice. Ama bu bana biraz küçük gelmez mi?
Küçük de yani büyükleri de vardır artık. Var arkada.
250 mi dedi?
Hı hı.
Tayland'da fiyat konusunda çok farklı bir şey söylemiyorlar. I am not XX large. Bana XX large verdi ama Taylandların bedenleri dar oluyor, şey oluyor.
Ben. Evet. Yo yo güzel.
Allah, ben XX large mıyım? Evet, bana XX large. <laughs> Kumaşına soracağım.
Ama Hasan bu sana olur. Hello.
Nasıl kumaşı sen anlarsın.
Bir tık yani kalın. Güzel bir kumaş aslında. Pamuklu bir kumaş ama bir tık kalın. Yani.
250 ise iyiymiş ama ben daha böyle artık böyle bunları gezerken giyiyorum ya burada.
Ya birçok model var aslında.
Türkiye'de giyebileceğim şeyler istiyorum. Bak bura güzelmiş ha.
O zaman senin üstündekinden bakacağız.
Şunlara da bakalım. Dursana bir kapatayım kamerayı. Kıyafetler güzeldi, fiyatları da güzel. Ama bana göre bir şey bulamadım.
Ay bu güzelmiş.
Aa, bu güzel duruyor ha.
Güzel duruyor değil mi?
Bu ne? 120 Thai local beef hot dog diyor. Hot dog şeyli, beefliymiş.
Evet.
Sığır eti.
Güzel duruyor.
Şuradan bir bakalım bir. Avada. Aa, güzel duruyor ha. Deneyebiliriz aslında maybe maybe. We are looking, we are not sure. <laughs> Ama fiyatlarına bir buna bakabiliriz aslında.
<laughs>
Bir bakayım. Porchetta var. Ekmekleri çok güzel gözüküyor. Şu sırf şu ekmek için yiyebilirim de. Emin olamadım.
Deneyek mi bunu?
Koyun eti mi acaba? Sorayım bakayım. It is pork. Pork. Domuz etiymiş. Bir bakalım. Burada da mangallar var. Şişler var.
Tavuk mu yesem ya abi?
Domuz eti var, tavuk eti var, beef var. Yani şu görüntü de güzel gösteriyor. Bu domuz eti midir acaba? Bilemedim. Yani gramı 200 lira, 150 lira falan geliyor. Türkiye'ye karşılaştırınca böyle bir et yemek ucuza geliyor. Biz şu anda içeceği içtik. Ne yiyeceğimizi şaşırdık. Ne yiyeceğiz biz?
Ben de bilmiyorum ne yiyeceğim.
Şaşırdım şu anda.
<laughs> Yandım ben.
Bir şu çok büyük bir alan değilmiş. Benim beklemem daha küçük ama çok dolu dolu. Herkes buraya yemek yemeye geliyor. Aynı yere döndük.
Ben bunu içince utandım.
Şunu mu? O beni kesmez ya.
Aynen.
Ya bir şey at. O gyoza mı yesek? O Çin mantısı. Çin mantısı var, çok ucuz. Tanesi 15 baht. Şurada ama önü çok doluydu. Çok kalabalıktı. Bizim favori yemeğimiz de bu roti. Bayılıyoruz buna. Bayağıdır da yemiyoruz. Yemek yemek istiyorum şu anda böyle. Bir şeylerin tadına bakmak istiyorum. Etli falan, aperatif, çok doyurucu olmayan birkaç farklı şey denemek istiyorum.
Ya patatesli falan bir şeyler var. Bak, bak balık. O ne? Pilav mı?
Balık ürünleri var burada.
Ha, bu kısım balıklar var. Restoran gibi burası. Sanki böyle meyhane şey gibi değil mi?
Aynen.
Ha, şuraya bir rakı açacakmış gibi. Döner, döner, döner. Her yerde döner var yahu. Döner her yerde. Şöyle normal 100 baht, ekstra chicken'la 129 bahtmış gibi değil.
Gyoza burada da var.
Ha, gyoza mı? Şurada böyle ekmekli bir şeyler. İçinde işte vegetable olan var, chicken'lı olan var, beef'li olan var. Ha, gyoza. Gyoza bu. Gyoza Çin mantısı. Sorry. <laughs> So sorry. Meksika yemeği. Yani bütün dünya mutfağı var burada. Her tarafta var. Hello.
Hello.
<laughs> Taco yemek ister misin Ahu?
Taco ne? Hangisi?
Yani şey Meksika yemeği böyle dürüm gibi ama dürüm değil hani.
E yemiştik şeyde. Hatırlıyor musun Meksika şeyi? O muydu?
Yemedik ki.
Geçen seneki gezide.
Yemedik taco hiç.
Seçemedik mi?
Yemedik. Ben taco yemedik bence.
He.
Deneyebiliriz. Pahalı geldi taco. Yani ben tacoyu daha ucuz biliyorum başka yerlerde. Bu kadar pahalı değildi. Şu Japonca mı hocam şu karşıdaki yazı? Ha, evet, burada sushi yeri. Sushi mi yesek ne yapsak ya şöyle? Fiyatlara bakalım. Ya bu ne? Kocaman 799 diyor. 200 diyor.
Hepsinden.
Hepsinden varmış. Onu ne yapıyoruz, o kadar yiyemeyiz ki.
Yok canım, bir de böyle tatmalık.
Tatmalık. Böyle yine böyle bir karışık olan bir şey göremiyorum ben. Şu tarafa doğru bakayım bir. Bura biraz pahalı mıymış bu night market? Bence pahalı.
Biz gidelim şeye.
Niye?
Sergio abimizin yanına bize şöyle güzel bir evet, o büyük etten yiyeyim ben bu sefer.
Patatesli pizza yapsın. Aha.
Sen yemiştin ya.
Başka pizzacıya gidebiliriz.
O da olabilir.
Saat kaç bu arada? Akşam artık geç oluyor ya. Kapanıyor yerler. Burada güzel duruyor ha.
Ha, bu da güzel ha.
Bu da İtalyan. Makarnalar var hocam. Bunlar makarnalar.
Çok pahalı ya.
Biraz pahalı geldi bize. Bura makarna ya, burada makarna çünkü şey değil.
Makarna niye böyle pahalı? Anlamadım ya.
Burada buğday yok. İthal geliyor. Pirinçli olsa ucuz olur.
Ay yok, tabak küçükmüş, biz doymayız onunla.
Bir de makarna neyse dünyanın her tarafından makarnayı tabağına az koyuyorlar.
Evet ya.
Arkadaş Türkiye gibi ülkede, buğday yetişi bir ülkede daha bol koysana. Biz gidip başka yerde yiyelim. Güzel mekanda rahat rahat oturup yiyelim. Bu night market çok elitmiş.
Burası çok
Restoranlar daha güzel ya. Daha rahat bari.
elitlikten ziyade bir de yer yok. Masa yok. Oturacağız yani.
Çok yani o da var. Bence tam bir gece marketi şeyi değil burası Tayland'ın.
Oturacağımız yer yok. Evet, evet.
Biraz lüks. Aynı paraya restoranda yerim, rahat oturur.
Evet.
Rahat yerim. Burada daha alacağın, sıra bekleyeceksin.
Bir de çok fazla çeşit yok hani.
Gideceğim, bir şey yapacaksın. Thank you. <laughs> Çeşit de fazla o kadar.
Evet.
Ben buraya daha iyi bekliyordum. Beklediğimden daha küçük geldi. Yani Phuket'teki
Ya bence şöyle bir şey var. Zaten mekanlar güzel ve zaten uygun fiyatlı olduğu için buraya çok şey yapmamışlar gibi. Zaten çoğu kişi mekana gidiyor.
gibi. Ya bilen bir yere bir gelip burada çok yemez ya.
Yani.
Hadi gidelim. Sağlı sollu masajcılar, kıyafet satan yerler, restoranlar. Bir de gerisi var tabi buranın. Şuradan devam ediyor. Marketlerin önden devam ediyor. O tarafta hareketli çok. Daha önce gittiğimiz bir pizzacı var. Oraya gideriz herhalde. Ya da başka bir yerde deneriz.
Devam ediyoruz. Ejder meyvesini suyunu içince kesti bizi. Açlığımız geçti. Ama şurada bir şey söyleyeceğim. Ne kadarmış burada euro? 32.85 diyor. Exchange Office. Benim kendi gözlemim, çok baktım para bozduracağım için doğal olarak. AVM'nin içindeki exchange ofisleri çok daha iyi oran veriyor. Yani burada 32 yazıyordu. 34'e zorlarsın bu bölgede 34 küsüre. Ama dün, evvelsi gün veya Chaweng'deki AVM'nin içinde 35 küsürleri gördüm. Çoğu yerde de 31'e kadar düşüyor. Yani öyle bir makas var. İyi bakman lazım. İlk gittiğin yerden almayacaksın. Dolaşacaksın birkaç yeri, karşılaşacaksın. O yüzden de motor lazım doğal olarak. Tayland'da motorsuz olmaz. Benim kendi gözlemim, yanılmıyorsam eğer, en iyi oranı veren yerler AVM'nin içindeki exchange ofisleri. Şimdi herhalde biz lafını ettik, falafel yiyeceğiz. Çok ağır değil. Güzel de yapıyordu abi. Şamlı bir abiymiş. Yıllardır burada yaşıyormuş. Çok güzeldi falafeli. Bir daha onu yeriz herhalde büyük ihtimalle. Falafeli yedik. O kadar acıkmıştık ki ne falafeli çekebildim, ne aklıma geldi. Böyle bir saat iki saat oturduk orada. Orada Suriyeli bir abi vardı. Bayağı muhabbet ettik. Bura hakkında bilgiler aldık. En şaşırdığım şey de şu. Taylandlılar çok sakin dedim. Kavga etmiyorlar dedim. Evet ama dedi, kavga ettiklerini görmek istemezsin dedi. Yani onu görmek istemezsin o kavgayı dedi. Biz dedi sinirlendiğimizde yüzümüzden belli olur sinirlendiğimiz. Ama onlar kavga edecekleri zaman sinirlenmezler dedi. Direkt, direkt dalarlar dedi, öyle söyleyeyim. Çünkü dedi burada dedi yolda gördüğüm bir Taylandlı dedi mutlaka ailesinde 5-6 kardeşi vardır. Arkasında adamları vardır dedi. Hepsinde silahı var dedi. O yüzden kimse kimseye karışmaz dedi. Ya bu Tayland hakkındaki öğrendiğim çok ilginç bilgi bu. Çok sakin dediğimiz adamların sakinin sebeplerinden biri de bu. Yaptıkları hareketlerde yani sen kimsin sen kimsin diye birbirlerine bağırmıyorlar. Direkt kavga ettikleri için olay çıkmıyor. Bu da
En güzeli tam benim şeyim.
en güzel tam bizlikmiş ya.
Hiç tartışmaya gerek yok.
Hiç öyle tartışmayacaksın.
Benim gibi direkt dalacağım.
Direkt dalacaksın, halledeceksin. Barlar var. Bizim yemek yediğimiz yerin yanında club'lar var. Dans mans ediyorlar. O kısımları çok sevmiyoruz da. Ama sokağın genel hali güzel. Kalabalıklığı, yemekleri falan çok güzel. Millet keyifli ya. Yani burada özellikle Avrupalı turistler buranın tadını daha iyi çıkarıyorlar. İçmeyi seviyorlar çünkü. Hepsi böyle barlarda oturup akşamlarını böyle geçiyorlar. Bizde de gezin kafası var. Sürekli dolanıyoruz böyle. Şuraya da bakalım, şuraya da bakalım. Az da günümüz kaldı. Sonuna kadar tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Aynı avu masaj yaptıracak. Ayağı da biraz kötü olduğu için ben düşünmüyorum yaptırmayı. Ben de orada tur bakacağım. Buradaki yakındaki adalara turlar var. Bir tane ulusal park var. Yani ada şeklinde buraya yakın. Oraya bir de yakında bir Pig adası varmış. Domuz adası. İkisine de gidebiliriz. Onları bir araştırmam lazım. Nerede, ne kadar, hangisi daha iyi.
Arada kalıyor galiba.
Şimdi Ahu'yu buraya bıraktım. Bir saat sonra gelecek. Masaj fiyatları da burada böyle. Klasik Thai masajı daha sert oluyor. 300 bahtmış. Ben bugün yapmayacağım. Bir de uyardık ayağında problem var diye. İnternet yorumlarına baktık. Güvenli, temiz bir yer burası. Güzel de karşıladılar. Ki ya Tayland'daki zaten iki şey çok uygun, ucuz, fiyatlar sabit. Bir, motor kiralama. İkincisi masaj. Burada gelince yapacağınız iki şey o. Motor kiralayacaksın ve arada masaj yaptıracaksın. Bunlar da işlerini biliyorlar. İyi masörler var burada. Hatta Türkiye'de gördüğün çoğu da ben Tayland'da eğitim aldım falan der. Ne kadar doğru bilmiyorum ama onu kullanırlar referans olarak. Şimdi ben tur firmalarını gezmeye gideceğim.
Bakalım hangi turlar var. Gitti geldi, öve öve bitiremiyor.
Hayır yapıyor.
Bir de gitti, çekmeyeyim çocuğu da.
Aynen. Oh.
Sen bayağı beğendin değil mi?
Çok beğendim.
Bugüne kadar yaptığım masaj arasında en iyisi bu mu?
En iyisiydi.
O kadar mı?
Totalde en iyisiydi.
O kadar.
Yeah.
Vay be. Yani ben de gelirim bir kere buraya.
Mutlaka senin de yaptırman lazım burada.
Bugün turlara baktım. İki tur, bir tam gün, bir yarım gün.
Hı hı.
6000 bahta geliyor. Biri National Park'a, Ulusal Park'a gideceğiz adalara.
Hı hı.
Bir de yarım günlük Domuz Adası varmış orada. Yani bilemedim. Yarın tekrar bir gece ben şimdi dayanamam. Gider gece boyu hepsini araştırırım.
Bir kontrol edersin ne var ne.
Ama tecrübelerimden daha önceki turlara baktığımda genelde hep aynı turları gösteriyorlar. Bütün firmalar benzerlerini gösteriyorlar. İyi falan firma bulmak lazım. Ona bir bakacağım. Olursa abinin kafası 1 milyon. Olursa birini seçeriz ya, bakalım.
Aynen.
LAMAİ böyle gezmeye güzel de işte klasik çok eğlence yeri var. Bir yordu beni.
Ya.
Aynen, bir yordu beni. Ben böyle şey istiyorum ya, sakinlik istiyorum. Daha sakin.
Neyse, otelimiz çok sakin ve güzel bir yerde olduğu için.
Otel 10 numara 5 yıldız.
<laughs> Evet.
Kaldığımız en büyük en güzel otel.
Evet.
Neyse bugün bu kadar. Bay bay.
Bye bye.